Kokunuz gelir.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
İyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün 7 Ekim Cuma, saatlerimiz 19'u gösteriyor. Ana haber bülteninde gelişmelerle karşınızdayız. Prag temaslarını tamamlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan yurda döndü. Dönüş yolunda açıklamaları oldu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü çıkışına ilişkin konuştu. Bir kez daha farkında olmadan bize bir pas verdi. Bizim de golü atmamız lazım dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Prag temaslarını tamamladı ve yurda döndü. Dönüş yolunda gündeme ilişkin açıklamaları oldu. Önceliğinde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü çıkışı vardı. Bir kez daha yanıt verdi. Kılıçdaroğlu'nun siyaset fukarası olduğunu söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kılıçdaroğlu pek pas vermekten de anlamaz ama farkında olmadan bize bir pas verdi. Bizim de golü atmamız lazım. Bilmiyor benim ömrümün santraforluklarla geçtiğini. Artık Allah'ın izniyle Sayın Kılıçdaroğlu gibileri bu ülkenin başına gelemeyeceğine göre bu millet bunları derdest etti, bitti. Kılıçdaroğlu'nun çark ettiğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, biz anayasa hazırlıklarımıza başladık diye konuştu. Devlet Bey'le de görüştüm bu konuyu. İnşallah bu işi hemen meclise sunalım. Tabii anayasa değişikliği olarak sunacağız. İnşallah arkadaşlar güzel bir hazırlık yapacaklar ve bu hazırlığı da meclise sunacağız. Aile filan hepsi bu işin içinde. Öyle bir şey yapıyoruz ki hadi bakalım görelim seni. Bu işte ne kadar samimisin, değilsin, bunu burada göreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP liderinin AB ziyareti kararını da değerlendirdi. Herkes istediği yere gidebilir ifadelerini kullandı. Ben Bay Kemal'i de hiç önemsemiyorum. Gidebilir. Mevla dünyayı kulları için yaratmış. Herkes istediği yere istediği zaman gidebilir. Yani onun bu derdi bizi niye ilgilendirsin? Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle kriz eşiğinde olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne verilen desteğe ilişkin de konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kuzey Kıbrıs'ı dört bir yandan her yönüyle bizim sağlama almamız lazım. Olsa da olmasa da zaten bizim şu anda kendi ana karamızdan uçaklarımız kalktığı anda zaten anında Kuzey Kıbrıs'ta. Herhangi bir sıkıntı orada da söz konusu değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan yoğun diplomasisini telefon görüşmeleriyle de sürdürüyor. Rus mevkidaşıyla telefonda görüştü bugün. Görüşmeye ilişkin açıklamasında Putin'le yakın zamanda yüz yüze bir görüşme yapabileceğini de söyledi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki son gelişmeleri görüştü.
Находится и другой важный вопрос –
Cumhurbaşkanı Erdoğan diplomasi temaslarını sürdürüyor. Zirveler ve ikili görüşmelerin yanı sıra telefonla da temaslar kuruyor. Bu kapsamda Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüştü. Görüşmede Türkiye-Rusya ilişkilerini geliştirecek hususlar ele alındı. Rusya-Ukrayna savaşındaki son gelişmelerde iki liderin gündemindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede bir kez daha barış vurgusu yaptı. Türkiye'nin barışçıl bir çözüm için üzerine düşeni yapmaya hazır olduğunu yineledi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı çıkışında da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Yunan medyasında yer alan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Miçotakis tartıştı iddiasına yanıt verdi. Protokol kaidelerini bilmeyen bir adamın seviyesine düşer miyim dedi. Yunan basını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Prag'daki Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesinde tartıştığını yazdı. Cumhurbaşkanı iddiayı yalanladı.
Onun cevabına ben cevap mı vereyim? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı böyle bir seviyeye düşer mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazını Hazreti Ali Camii'nde kıldı. Namaz sonrası soruları yanıtladı. Yunan Başbakanı Mitsotakis'le tartıştınız mı sorusu soruldu. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı böyle bir seviyeye düşer mi şeklinde yanıtladı soruyu.
Bir defa protokol kaidelerini bilmeyen bir adam ve kendisinin orada konuşması programda olmamasına rağmen ben ana konuşmacılardan bir tanesiydim. Konuşmamı yaptım. Masama geçtim. O da kimden nasıl izin aldı bilmiyorum. Oradan çıktı, bana cevap yetiştirmeye kalktı. Onun cevabına ben cevap mı vereyim? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı böyle bir seviyeye düşer mi?
ABD ile F-16 görüşmeleri de soruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika eğer ihtiyacımızı gidermezse dünyada bu ihtiyacımızı giderecek çok ülke var dedi.
Ama ne dedim? Dünyada bunun da alternatifleri var. Bu konuyla ilgili biz nasıl Patriotlarla ilgili bizim ihtiyaçlarımız karşılanmayınca S-400'leri aldıysak, F-16 konusunda da Amerika eğer ihtiyacımızı gidermezse dünyada bu ihtiyacımızı giderecek çok ülke var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Prag'daki temaslarında Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le de görüştü. Görüşme sonrası iki lider birlikte yürürken bir gazeteci yanlarına geldi ve sonrasında samimi diyaloglar yaşandı. İzliyoruz.
Kız ne oluyor sana?
Diyor ben Azeri gazeteciyim.
Bu bizimki mi sizinki?
He, yok sizinki.
Burada bizimki ya.
Azeri gazeteciyim. Bunun diyor maliyeti ne olur diyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Prag'da bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmenin ardından Azerbaycan basınından bir gazeteci soru sormak için birlikte yürüyen iki liderin yanına geldi.
Bunun diyor maliyeti ne olur diyor.
Maliyet demedim, engel dedim <laughs> Sayın Cumhurbaşkanım. Bana güldüler.
Aliyev gazeteciyle bu Sorosçu diyerek şakalaştı.
Cenab Prezident.
Ha bunlar şey Sorosçular.
Öyle mi? Oo.
Bu şaka üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir göndermede bulundu.
Sakın öyle bir iş yapmayasın.
Asla Cenab Prezident.
Ya?
Asla. Ben gazeteciyim.
<laughs> Zaten Soros hep gazetecileri satın alıyor.
Liderlerin aralarında şakalaştıkları renkli anlar objektiflere böyle yansıdı.
Soros'a deyinen ki biz var burada da kardeşlik, her yerde de kardeşlik. Bizim birliğimizi hiçbir sarsıda bilmez.
Sen haberi öyle yap.
Tamam Cenab Prezident.
Gene şimdi İlham kardeşimden bir şeyler kapıp ondan sonra da Soros'a göndereceksin.
Hayır, hayır.
Kız ne oluyor sana? Diyor ben Azeri gazeteciyim.
Bu bizimki mi sizinki?
He, yok sizinki.
Burada bizimki ya.
Sizinki.
Azeri gazeteciyim. Bunun diyor maliyeti ne olur diyor.
Maliyet demedim, engel dedim.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsüyle ilgili kanun teklifi kamuoyunun gündeminde tartışmaların odağı olmaya devam ediyor. Kılıçdaroğlu'na ittifakı olduğu altılı masadan da bir tepki geldi.
Bir gece vakti aklına geçmişteki bir televizyon programında muhatabının çul diyerek hakaretler savurduğu ve kendisinin de dudağını büzerek bir metrekarelik bez parçası diye onu teyit ettiği başörtüsü gelmiş.
Siyasetteki başörtüsü tartışması CHP ve İYİ Parti liderlerinin görüş ayrılıklarını da beraberinde getirdi. Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına Meral Akşener'den tepki geldi. Kapanmış yaraların üzerinde konuşmayı doğru bulmuyorum ifadeleri üzerinden Kılıçdaroğlu'na seslenen Akşener, CHP liderini eleştirdi. Siyasetin gündemi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarıyla başlayan başörtüsü tartışmalarına kilitlendi. Kemal Kılıçdaroğlu yasa teklifini sunacağız dedi ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anayasayla güvenceye alalım çağrısına kulak asmadı. Her zamanki gibi kendiyle çelişen CHP kanadı çok geçmeden hayır yanıtını verdi.
Gelsin ama sistemlerim olacak demiştim.
Siyasetteki başörtüsü polemiği sürerken CHP lideri Kılıçdaroğlu'na ittifakı olduğu altılı masadan da ilk tepki geldi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Deva, Gelecek ve Saadet Partisi'nden destek görse de İYİ Parti lideri Meral Akşener'den eleştiri aldı. Konuya ilişkin açıklama yapan Akşener, Kılıçdaroğlu'na hatırlatma yaptı. Başörtüsü sorununun daha önce çözüldüğünü belirtti. Kapanmış yaraların üzerinde konuşmayı doğru bulmuyorum dedi.
Başörtüsüyle geçmişte yaşananlar yanlıştı. O yanlışlığı da bağıra bağıra ifade edenlerden birisiyim. Ama o konunun artık problem olmaması, gündemimizden çıkması söz konusu. Bir kadının başını örterek ya da açarak gezmesi insan hakkıdır. Kapanmış yaraların üzerinde konuşmayı doğru bulmadığımı ifade etmek isterim.
Peki,
İYİ Parti Genel Başkanı'nın bu eleştirisi akıllardaki altılı masada çatlak mı var söylemlerine bir kez daha yeşil ışık yaktı.
daha önemli bir algı.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ İzmir'de Yargı Teşkilatı'na katıldı. Burada konuşma yapan Bozdağ, cezasızlık algısını ortadan kaldırmak üzere hazırlık içinde olduklarını söyledi.
Cezasızlık algısını hem ortadan kaldıracak hem de daha nitelikli suçların işlenmesini önleyecek şekilde bir yeniden dizayn etme ihtiyacı da çok net bir şekilde ortaya çıkıyor.
Adalet Bakanlığı bu kez cezası az olan suçlara yönelik bir adım attı. Yeni bir infaz düzenlemesinin getirileceğini duyurdu. Atılan bu adımla amaçlanansa cezasızlık algısını ortadan kaldırmak.
Bizde neredeyse düşük cezalarda infaz yok. Ama bu yeni düzenleme henüz şeyleri netleşmedi. Çalışmalarımız sürüyor.
Açıklama birinci ağızdan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan geldi. Adalet Bakanı yeni infaz düzenlemesiyle ilgili mesajlarını İzmir'de katıldığı Yargı Teşkilatı toplantısında verdi. İnfazla ilgili hususları yeniden ele alıyoruz ifadelerini kullandı. Cezasızlık algısını ortadan kaldırmanın sinyalini verdi.
İnfaz sistemimizde cezasızlık algısını ortadan kaldırmak maksadıyla cezası az olan suçlarda yeni bir infaz uygulamasını gündeme getirmeyi ve Türkiye'ye kazandırmayı düşünüyoruz.
Atılacak olan bu adım cezasızlığın önünü tamamen kapatacak. Peki bu hayata geçirilmesi planlanan yeni düzenlemenin ayrıntıları ne?
Değişik suç tiplerinde ceza miktarlarına bakmak suretiyle bir kısmında tam infaz, bir kısmında belli bir süre infaz ama yargılama sistemini de değiştirerek. Böyle uzun uzun yargılamalar değil, seri ve kısa sürede bitecek bir biçimde oraya da yeni bir usulü de ortaya koyma konusunda kararlıyız.
Amaç sistemi ıslah etmek, daha iyi hale getirmek ve vatandaşın adalet beklentilerini karşılamak.
Erzurum'da sebze meyve halindeki bir iş yerinde yangın çıktı. Can kaybı yaşanmayan yangında iş yeri büyük oranda hasar aldı.
Erzurum'daki sebze meyve halinde çıkan yangında bir dükkan kullanılamaz hale geldi. 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde Büyükşehir Belediyesi sebze meyve halinde İbrahim Kaçmaz'a ait iş yerinde yangın çıktı. Tek katlı iş yerindeki boş plastik kasalar yanmaya başlayınca alevler çatıya kadar sıçradı. Yangına müdahale için itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın diğer işyerlerine sıçramadan kontrol altına alındı. Çalışmalar bitince dükkandaki büyük hasar ortaya çıktı. Neyse ki olayda can kaybı yaşanmadı.
Çalışanlara elektrik ve doğalgaz desteğine vergi muafiyetini getiren öğrenim ve katkı kredisinin faizsiz geri ödenmesini de içeren torba kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu.
Kur korumalı mevduat sisteminin süresi uzatılacak, KYK kredilerinde sadece alınan ana para ödenecek. Yurtlar Kurumu borçlarının faizi silinecek. Asgari ücretli içinse koruma kalkanı getirilecek. AK Parti, ekonomi alanında milyonları ilgilendiren teklifleri parça parça meclis gündemine sundu. Açıklama AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'tan geldi. Elitaş, öğrencileri yakından ilgilendiren müjdeli haberi verdi. KYK borçlarının faizlerini siliyoruz, dedi.
Bununla ilgili yaptığımız düzenlemede hem geçmiştekilerle Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi bütün faizlerini siliyoruz, ana paraya haline döndürüyoruz diye. Bundan sonraki süreçte de artık öğrenci kredileri hiçbir artışa tabi olmadan okul bitene kadar sabit.
Torba yasa teklifiyle işverenlere teşviklerinde kapıları aralanıyor. İşverenler eğer 1 Temmuz 2023'e kadar çalıştırdıkları kişilere elektrik ve doğalgaz yardımı yaparsa vergi ve sigorta priminden muaf tutulacak. Ayrıca
Bu konuda işverenler 1 Temmuz 2023 tarihine kadar doğalgaz ve elektrik yardımı olarak 1000 liraya kadar yaptıkları yardımlar gelir vergisi ve sigorta priminden muaf olacak.
Elitaş ayrıca 1 milyon liraya kadar yapılan Ar-Ge desteklerinin de 2,5 milyon liraya çıkarılacağını aktardı. Amaçsa Ar-Ge faaliyetlerindeki artışı hızlandırmak. Meclis Başkanlığı'na sunulan torba teklifle dar gelirli vatandaşları rahatlatacak düzenlemeler yapılacak. Uygulamada yoksul, engelli ve muhtaç vatandaşlara öncelik tanınacak. Gelirin asgari ücretin 1/3'ünün altına düşmemesi için koruma desteği programı getirilecek. Öte yandan yurt dışı çıkış harcını 150 liradan 300 liraya yükselten madde torbadan çıkarıldı. Yani yurt dışı çıkış harçlarının bedeli 150 lira olarak kalacak.
Kahraman komandolar sınır içi ve ötesinde terör örgütlerine adım attırmıyor. Fırat Kalkanı ile Barış Pınarı bölgesinde tespit edilen toplam 26 terörist etkisiz hale getirildi.
Mehmetçik operasyon bölgelerinde teröre ağır darbe vurdu. Fırat Kalkanı bölgesi ile Barış Pınarı bölgesinde toplam 26 terörist etkisiz hale getirildi. Sınır içi ve sınır ötesi operasyonlar devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri hain örgüt üyelerini inlerine gömüyor. Türk askerinin gölgesi PKK'lı hainlere mezar oluyor. Bu kapsamda Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgesinde bir başarılı operasyona daha imza atıldı. Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı bölgesinde gerçekleştirilen operasyonu, teröristler için kendilerini bekleyen sondan kaçış yok diyerek duyurdu. Bölgede 18 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Bir operasyonda Barış Pınarı bölgesinde icra edildi. Saldırı hazırlığındaki 8 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Kahraman komandoların terörle mücadelesi etkin ve kararlı bir şekilde devam ediyor.
Türkiye'de yaşayan yaşlı bireyler için yeni dönem başlıyor. Hayata geçirilecek olan Türkiye Kart uygulamasıyla 65 yaş üstü vatandaşlar gittikleri her yerde toplu taşımadan yararlanabilecek.
Toplu ulaşım 65 yaş üstü vatandaşlar için artık daha kolay bir hale geliyor. Hayata geçirilecek olan Türkiye Kart'la her şehirde farklı bir kart çıkartma dönemi sona eriyor. Yeni çıkarılan tek bir kart yaşlı bireyler için her şehirde geçerli olacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın başlattığı toplu ulaşımda yaşlıların Türkiye'nin her yerinde kullanabileceği Türkiye Kart çalışmasında son aşamaya gelindi. Yeni düzenlemeyle artık 65 yaş üstü vatandaşların gittikleri şehirde farklı bir kart almalarına gerek kalmayacak. Böylece yaşlı bireyler sadece bir kartla Türkiye'nin her yerinden yolculuklarını gerçekleştirip toplu taşımadan yararlanabilecek. Yeni düzenlemede yazılım çalışmalarına başlandı. Türkiye Kart uygulaması ilk olarak pilot il seçilen Konya'da başlayacak. Bakanlık ayrıca Alzheimer gibi rahatsızlıkları olan bireyler için de mobil uygulama ve çağrı merkeziyle entegre akıllı bileklik uygulaması üzerinde planlamalar yapıyor.
4 cemevini hizmete alıp 7 tanesinin temelini attı. Cemevlerinin giderlerinin kamu tarafından karşılanacağı yeni adımları açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan düzenlenen cemevleri temel atma ve toplu açılış törenine katıldı. 2023 mesajı verdi.
Elazığ Karakoçan, Ankara Altındağ, Erzurum ve Erzincan Kemah'ta hizmete açacağımız 4 cemevinin kullanacak vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Cemevleri temel atma ve toplu açılış töreninde konuştu, birlik ve beraberlik mesajı verdi. Sözü Alevi canlarla araya nifak sokmak isteyenlere getiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın kurulacağını söyledi.
Sinsi niyetlerle milli birliğimizi bozmak için içeride ve dışarıda çalışan pek çok kesim olmuştur. Ama hamdolsun bu aşk ateşini söndürmeye kimsenin gücü yetmemiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kadıköy Şahkulu Sultan Dergahı'nda cemevleri temel atma ve toplu açılış töreninde kürsüdeydi. Türkiye genelinde inşası tamamlanan 4 cemevinin açılışını yaptı, 7 cemevinin de temel atma törenine katıldı. Yaptığı konuşmada birlik ve beraberlik mesajı veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, cemevleri giderlerinin devlet tarafından karşılanacağını söyledi. Bir de müjde verdi. Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın kurulacağını ifade etti.
Kültür ve Turizm Bakanlığımız kendi bünyesinde kuracağımız Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı muhtarlıklara, derneklere, belediyelere, federasyonlara bağlı cemevlerinin tamamının yönetimini yürütecektir.
Atılan bu adımla birlikte cemevi hizmetlerinden eğitim faaliyetlerine kadar tüm çalışmalar kamu güvencesi, desteği ve denetimiyle yürütülecek. Böylece cemevlerinin aydınlatma, içme ve kullanma suyu gibi tüm sorunları çözülmüş olacak.
Bu adımların ülkemize, milletimize, Alevi Bektaşi kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Sözü 2023 Türkiye'sine getirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Vatanımızın her köşesini medreselerle, köprülerle, çarşılarla ilmik ilmik dokuduk dedi. Adım adım 2023 mesajlarını yineledi.
Demokrasi ve kalkınma hamlemizin özünde milletimizin hayallerini hayata geçirirken tüm alanlardaki sorunları da çözme iradesi yatmaktadır. Eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, ulaşımdan enerjiye, sanayiden tarıma kazandırdığımız her bir yatırımla ülkemizi adım adım 2023 Türkiye'sine hazırladık.
Yeni Zigana Tüneli tamamlandığında dünyanın ikinci, Avrupa'nın ve Türkiye'nin en uzun çift tüplü karayolu tüneli olacak. Tünelde çalışmalar devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu o çalışmaları yerinde inceledi ve tünelin açılışı için tarih verdi.
Yine Zigana Tüneli faaliyete geçtiğinde özellikle kış aylarında yaşanan çileleri tarihe gömerek yol kullanıcılarına güvenli ve konforlu seyahat imkanı sağlayacağız.
Yeni Zigana Tüneli 2023'ün Nisan ayında hizmete açılacak. Açıklamayı Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yaptı.
2023 yılı Nisan ayında bütün imalatlarımızı tamamlayıp tünelimizi hizmete açmayı hedefledik.
Bakan Adil Karaismailoğlu Yeni Zigana Tüneli'nin inşaatında incelemeler yaptı. Ardından kameranın karşısına geçti ve tünelin son durumu hakkında konuştu.
Hatırlayacağınız gibi tünelimizin kazı destekleme çalışmalarını tamamlayarak 13 Ocak'ta ışık görme töreninde bir araya gelmiştik.
O günden sonra çalışmalar hız kazandı. Tünelin büyük bir kısmı tamamlandı.
Kazı destekleme ve nihai beton kaplama çalışmalarını zaten tamamlamıştık. Devam eden çalışmalar kapsamında önemli aşamaları geride bıraktık.
Bakan Karaismailoğlu, Türkiye'nin mega projelerinden biri olan Zigana Tüneli'nin hizmete alınacağı tarihi de açıkladı.
Zigana Tüneli'nin açılışına artık sayılı günler kaldı. 2023 yılı Nisan ayında bütün imalatlarımızı tamamlayıp tünelimizi hizmete açmayı hedefledik.
Ordu'dan kan donduran bir haber var sırada. Altınordu ilçesinde toprağa gömülmüş bebek cesedi bulundu. Olayla ilgili iki kişi gözaltına alındı. Bir vahşet de Gaziantep'te yaşandı. 2 aylık bebek bıçaklanarak öldürüldü. Annesi ise baygın bulundu.
Cesedi ambulansın içine yüklediler, polisler falan.
Tarlada toprağa gömülü ve poşete sarılı bebek cesedi bulundu. Tüyler ürperten olay Ordu'nun Altınordu ilçesinde yaşandı. Olayla ilgili iki kişi gözaltına alındı. Emniyet ekipleri Karşıyaka Mahallesi'nde yaklaşık 10 gün önce doğum yapan kadının bebeğinin yanında olmadığının ihbarını aldı. Bunun üzerine kadın polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Konu genişletildi, ekipler bebeğin bir arsaya gömülü olduğu bilgisine ulaştı. Kadının itirafı üzerine polis ekipleri evlerinin karşısında bulunan tarlada arama yaptı. Yapılan aramada bebek çöp torbasına sarılı halde bulundu. Olay yerine giden sağlık ekipleri de bebeğin hayatını kaybettiğini belirledi.
Hareketlilik görünce dışarı çıktık. Toprağa gömülü bir çocuk olduğunu söylediler. Polisler de aldılar çocuğu zaten. Gördüm poşetin içinde.
Bebek otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili iki kız kardeş gözaltına alındı. Bir vahşette Gaziantep'te yaşandı. 2 aylık bebek bıçaklanarak öldürüldü. Anne ise baygın halde bulundu. Olay Şahinbey ilçesi Yeşilevler mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre psikolojik sorunları bulunan Nazlı Şekeroğlu'dan haber alamayan komşuları acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Ekipler girdikleri evde korkunç manzarayla karşılaştı. Evde bulunan 2 aylık Mustafa bebeğin bıçaklanarak öldürüldüğü, anne Nazlı Şekeroğlu'nun ise yaralı olduğu tespit edildi.
Baygın halde bulunan Şekeroğlu hastaneye kaldırıldı. Bölgede ise geniş güvenlik önlemleri alındı. Bebeğin cenazesi ise olay yeri inceleme çalışmaları sonrası otopsi işlemleri için Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cenaze çıkarılırken baba ayakta duramadı. Henüz 2 aylık olan evladını kaybeden baba ve yakınlarının durumu yürekleri dağladı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Muş'ta besicilikle uğraşan vatandaşlar devletten de aldığı destekle işini geliştirdi. Besiciler şimdi hem kendi ihtiyaçlarını karşılıyorlar hem de ev ekonomisine katkı sağlıyorlar.
2018 yılında devlet desteğiyle besiciliğe başladılar. Bu iş onlara şimdi gelir kapısı oldu. Muş, 1 milyon 300 bin küçükbaş hayvan ve 350 bin büyükbaş hayvan varlığıyla Türkiye'nin önemli hayvancılık merkezlerinden biri. Kentte geçimlerini besicilikle sağlayan vatandaşlar devlet destekli manda yetiştiriciliğine ilgi gösteriyor. Besiciler elde ettikleri süt, peynir, tereyağı ve yoğurttan hem ihtiyaçlarını gideriyorlar hem de ev ekonomisine katkı sağlıyorlar. Günde iki kez sağımı yapılan mandalar günün büyük bir bölümünü köyün yakınındaki sulak arazide geçiriyor. Dededen kalma meslekle mandacılığı sürdüren bazı besiciler devletten aldığı destekle de işlerini yürütüyor.
150 seneden beri bu manda işi devam ediyoruz. Yani manda var burada. Devlet dedi size destekleme veriyoruz, kredi veriyoruz. Bilmem ne, biz manda şeysini daha fazlasını artırdık. Şu anda yani benim 25-30 tane vardı. Çünkü genelde 700-800 tane manda vardır. Ama bizim geçim kaynağımız da manda üzerindedir. Mandanın yoğurtunu satıyoruz, peyniri satıyoruz, tereyağını satıyoruz, malakları satıyoruz. Biz yani ondan geçiniyoruz.
Köy çevresinde ihtiyaç duyulan suyun olması da besicilerin işini kolaylaştırıyor.
Su olmasa manda yaşayamaz. Hem kamış var, hem sazlık, hem çamur. Ondan dolayı mandalara yönelmişiz. Mandaları besliyoruz.
Bu haberle ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar diliyoruz.